Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere 2023'ün genel astrolojik gündeminden bahsedeceğim. Öncesinde 2023'e dair burçları yorumlamıştık. Ocak ayını yorumladık. Ama genel hatlarıyla bu yıl itibariyle hangi tarihler önemli, hangi derecelerde hangi etkileşimler olacak, bunları aktarmaya çalışacağım bu videoda. Ajandalarınızı yanınıza aldıysanız hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz, içerikleri takip ediyorsanız veya ilk defa karşılaşıyorsak kanala abone olabilirsiniz. Videoyu şimdiden beğenebilirsiniz. Böylece aramızdaki alma verme dengesini sağlamış oluruz. Aşağıdaki açıklamalar kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 2023 senesi oldukça ilginç bir yıl olacak arkadaşlar. Önemli gezegensel transitler söz konusu. Enerjiler, bakış açımız değişmeye başlayacak bu yıl itibariyle. Aslında 2022 senesi tam anlamıyla bir geçiş yılıydı. Duygusal dalgalanmalar olmuş olsa da, kafa karışıklıkları olmuş olsa da 2023 bu karışıklıkları yok edecek cinsten bir yıl gibi gözüküyor açıkçası. Hepimiz için genel etkiler bu şekilde olacak. Öncelikle gezegen geçişlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu yıl 7 Mart tarihinde Satürn'ün artık Balık burcu transiti başlıyor. Satürn'ün Balık burcu transitine dair çok kapsamlı bir video kanalda var arkadaşlar. Yani kanala göz atarsanız bunları çok daha detaylı bir şekilde ele aldığımı görebilirsiniz. Satürn'ün Balık burcu transiti ile beraber 2025'e kadar devam edecek olan bir döngü başlıyor. Satürn Kova transiti ile beraber biraz daha toplumsal meseleler dikkatimizi çekmeye başladı. Aslında birimizi etkileyen olayın hepimiz üzerindeki tesirini fark etmeye başladık. Yani bu yolda yalnız olmadığımızı, herhangi bir sorun, herhangi bir kısıtlama, herhangi bir engel olduğu zaman aynı dünyada yaşadığımızı ve bazı koşulların, bazı şartların aslında ne kadar da anlamsız olduğunu fark ettiğimiz bir dönemde. Şimdi ise Satürn'ün Balık burcu transitiyle beraber inançlar sorgulanmaya başlıyor arkadaşlar. İnançlarımız, değerlerimiz, özellikle kendimizi bıraktığımız alanlar, kendimizi feda ettiğimiz alanlar, travmalarımız, korkularımız, bilinçaltımız, bununla beraber kayıplarımız, vazgeçtiklerimiz, anılarımız, bunlarla ilgili aslında genel hatlarıyla biraz daha karmik bir süreç yaşayacağız arkadaşlar. Çünkü Balık burcu aslında zodyağın son burcu ve bir nevi çöplüğüdür. Dolayısıyla Satürn'ün bu alanda, yani karmanın gezegeninin bu alanda geziniyor oluşu aslında bizim kendi çöplüğümüzde ne gibi pislikleri deşeceği noktasında çok da aslında öngörülemiyor. Çünkü balık tam manasıyla sınırsızlığın, derinliğin, yokluğun veya tam anlamıyla bütünlüğün sembolizması olduğu için bu alan kontrolsüz bir alan olduğu için Satürn'ün kontrolsüz bir alana kontrol getirmeye çalışması oldukça zorlayıcı olacaktır. Bu noktada özellikle inançlar, dogmatik düşünceler, inançlarla alakalı bir takım dayatmalar, aynı zamanda inanç tüccarlarının yaşayacağı durumlar gözler önüne serilecek gibi gözükmekte. Eğer bir takım travmalar hayatımızı yönetiyorsa, geçmişle bağımızı koparamadıysak, bununla beraber korkularımız, blokajlarımız hali hazırda bizim yaşantımızda etkilerini sürdürüyorsa, işte artık bunlarla bir biçimde yüzleşmek zorunda kalacağız. Hatta bazı eski hesaplarında kapanışı bu transit ile beraber olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, diğer önemli gezegen geçişine değinecek olursak 23 Mart'ta Plüto Kova transiti. Tabii Plüto çok uzun süre bir burçta kalıyor arkadaşlar. Geçtiğimiz yaklaşık 15-16 yıl boyunca Oğlak Burcu'ndaydı. Özellikle güç kavramı, iktidar kavramı, otorite kavramı, devletler, devlet yöneticileri, bir kurumun başında olan kişiler, bir organizasyonun başkanı, bu gibi konular üzerinde aslında güç ve manipülasyonun etkin olduğu bir dönemde. Aynı zamanda Oğlak Burcu bizim sorumluluklarımız, bizim yük olarak gördüğümüz konularla ilintilidir. Dolayısıyla aslında Plüto Oğlak transiti boyunca üzerimizde ne gibi sorumluluklar olduğunu düşünüyorsak, yüklerimizin ve yapmak zorunda olduğumuz şeylerin her ne olduğunu düşünüyorsak onlarla ilgili büyük dönüşümler yaşamış olabiliriz. Zaman zaman bu yükü kaldırma noktasında büyük sınavlar vermiş olabiliriz ve aslında bu sorumluluklar vesilesiyle güçlenip dönüştüğümüz bir süreçte arkamızda kaldı. Şimdi ise artık güç el değiştiriyor arkadaşlar. Burada tabii ki tek bir kişiye bir gücü vermektense topluluklara güç verebilmek veya toplulukların ve birliklerin aslında ne kadar güçlü olabileceğini fark etmek. Bununla beraber tabii ki güç algısının değişmesi, yani herhangi bir yerin herhangi bir konumunda bulunmanın aslında artık önemli bir güç mekanizması olmadığı, gerçekten kendini yetiştiren, gerçekten büyük idealleri olan, bilgiye sahip olan ve öğrenmeye açık olan insanların aslında ne kadar güçlü olduklarını fark edeceğimiz bir süreç olacak arkadaşlar. Yani sahte kimlikler, sahte ünvanların artık bu dönemde ciddi bir sarsıntıya uğrayacağını söyleyebiliriz. Yani içi doldurulmamış her ne varsa onunla alakalı artık o boşluklar gözler önüne çıkmaya başlayacaktır ve kafamızdaki güç algısı ve dönüşüm algısı tam anlamıyla değişecek. Tabii ki Plüto Kova etkisini 2023'te hemen göremeyebiliriz.
Burada özellikle 20 yıllık bir döngüden bahsediyoruz arkadaşlar. 2042 yılına kadar devam edecek bir döngüden bahsediyoruz. Dolayısıyla süreç peyderpey yavaş ve emin adımlarla ilerleyecektir. Bu arada Plüto Oğlak transiti ile beraber tabii ki yükseleni veya güneşi veya ay burcu Oğlak, Koç, Terazi, Yengeç burcu olanlar ciddi anlamda dönüşmek ve büyümek için zorluklar deneyimlemiş olabilirler. Bununla beraber tabii ki Oğlak burcu stelyumu olan 88-90 kuşağı yine güç kazanmak için aslında ne kadar çok mücadele etmeleri gerektiğini ve kendi korkuları ve kaygılarıyla alakalı yüzleşmeleri deneyimlemiş olabilirler. Bu 10 yıllık, 15 yıllık süreçten bahsediyorum. Yine 1971 ve 1983 yılları arasında, yani Plüto terazi kuşağında doğanlarda özellikle ilişkileriyle alakalı büyük dönüşümler ve büyük zorluklar deneyimlemiş olabilir bu süreç itibariyle arkadaşlar. Bir ilişkinin sorumluluğunu almak veya bir ilişkide her ne kadar sorumluluk almış olsalar da kadersel etkilerin önünde duramamak ve bir ilişkiye ne kadar bağlı olup olmadıklarıyla alakalı deneyimleri yaşamış olabilirler bu kuşaklar. Tabii ki çok detayları var. Yani Neptün'e göre, Satürn'e göre de bunları sınıflandırabiliriz. Şu an aklıma gelen etkileri aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, uzun bir döngü. Dediğim gibi 2023'te etkilerini hissedemeyeceğimiz bir döngü olabilir. Çünkü birkaç derece kadar ilerleyecek. Dolayısıyla Plüto Kova transiti videomu dinlerseniz orada zaten bu döneme dair özellikle bu döneme <laughs> doğan veya bu dönemde büyüyecek olan çocukların yaşayabilecekleri etkileşimlere dair çok kapsamlı bir video hazırlamıştım. Şimdi bir diğer gezegen geçişimiz ise Jüpiter geçişi. Jüpiter geçişini her sene deneyimliyoruz zaten arkadaşlar. 16 Mayıs tarihinde Jüpiter Koç burcundan çıkıp Boğa burcuna geçecek. Ancak tabii ki Aralık ayında, aslında 2022 aralığında da Jüpiter Koç burcuna geçmiş olacak. Yani yılın ilk yarısı Jüpiter Koç burcundayken yılın ikinci yarısı Jüpiter Boğa burcunda olacak büyük bir çoğunlukla. Burada tabii Koç ve Boğa enerjisiyle beraber özellikle yılın ilk döneminde cesaretin, atak olmanın çok daha önemli olduğu, hedeflerimiz için, ideallerimiz için eylemsel bir enerjiye geçeceğimizi, bazen bunun için savaşıp mücadele edeceğimizi gösteren bir etkileşim. Yılın ikinci yarısında ise Jüpiter'in Boğa burcu geçişiyle beraber biraz daha maddi konular ve bu Jüpiter Koç transitiyle beraber elde ettiğimiz her ne varsa bunu sağlamlaştırmak adına biraz daha çaba sarf edeceğimiz bir süreç olacaktır. Yine Jüpiter'in Koç burcu geçişine dair bir video var kanalda arkadaşlar. Aslında o Jüpiter balığın atıl halinden çıkıyoruz. Biraz daha hayata artık sahneye atılmaya başladığımız bir gündem. Kendimizi yeniden inşa ediyoruz. Benlik algımızı yeniden oluşturuyoruz ve değer yargılarımızı yeniden oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. 2023 itibariyle özellikle haritası destekleyenler varsa yılın ikinci yarısında gerçekten maddi anlamda büyük şanslardan söz konusu olacak gibi gözükmekte. Evet, bununla beraber tabii ki gezegen geçişleri bu şekildeyken önemli gezegensel etkileşimler de mevcut. Özellikle 17 Mayıs tarihinde Jüpiter-Plüto karesi var. Burada tabii Jüpiter'in Boğa burcu geçişi ve Plüton'un Kova burcu geçişiyle beraber özellikle sabit burçların ilk derecelerinde gezegenleri olanlar için oldukça etkili bir görünüm. Şimdi Jüpiter-Plüto karesi ile beraber büyük bir olay var arkadaşlar. Büyük bir başlangıç, zorlayıcı bir başlangıç. Plütonik enerjinin Jüpiter'le beraber daha da büyümesi, daha da çoğalması, etkisini, tesirini artırması gibi bir konu gündemde. Yani bir şey istiyorsak, bir şey yapacaksak, bir şey başlatacaksak bunu böyle küçük hareketlerle veya küçük hamlelerle yapmayacağız. Büyük adımlar, büyük cesaret göstermemiz gereken süreçler içerisinde olacağımız bir döngüden bahsedebiliriz. Önemlidir tabii ki. Herkesi aynı oranda etkilemeyecek ama 0-1 derecede meydana geleceği için oldukça önemli ve başlatıcı etkisi çok büyük arkadaşlar. Tabii ki burada burç burç yorum yapmıyorum ama kolektif olarak da hepimizi etkileyecek bir görünüm gibi gözükmekte. Evet, 23 Mart'ta Kova burcuna geçen Plüto 1 Mayıs'ta retro harekete başlıyor arkadaşlar ve tekrar 11 Haziran tarihinde Oğlak Burcu'na geriliyor. Yani Plüto Kova Burcu'na geçmeden hemen evvel, yani 2022'nin sonları ve 2023'ün başlarının enerjisini yine 11 Haziran sonrası hissetmeye başlayabiliriz. Burada ikinci şansımız gözden geçirilmesi gereken süreçlerde etkin olacaktır. Evet, 19 Haziran tarihine geldiğimizde ise Jüpiter ve Satürn arasında çok güzel bir görünüm var. Özellikle 7 derece Boğa ve 7 derece Balık burcunda meydana gelecek bir görünüm. Toprak ve su gruplarını olumlu manada etkileyecek. Burada özellikle yeni ve sağlam bir yapı kurmak ve bu karlı bir ortaklık, karlı bir evlilik, karlı ve her iki tarafında aslında hem birbirinden menfaat elde edebileceği hem de sağlamlık vaadinde, güven vaadinde bulunacağı, taahhüdünde bulunacağı bir etkileşimdir. Özellikle bu derecelerde destekleyici etkileşimleriniz varsa gerçekten hatta evlilik için de oldukça uygun olabilir. Tabii ki burada çok Venüs Merkür retrolarına bakmıyorum ama ortaklık kurmak için, evlilik için oldukça uygun tarihler gibi gözükmekte.
30 Haziran tarihinde ise Neptün Retrosu başlıyor. 27 derece Balık burcuna kadar ilerlemişken Neptün ve 28 Ağustos tarihinde de Uranüs Retrosu başlıyor arkadaşlar. 23 derece Boğa burcunda. Gördüğünüz gibi artık Uranüs ve Neptün de bulundukları burcun son dekanına girmiş vaziyetteler. 4 Eylül tarihinde ise Jüpiter Retrosu başlıyor. Jüpiter 15 derece Boğa burcuna kadar ilerlemişken tabii ki bunların çok fazla detaylarından bahsetmeyeceğim. Sadece bunları not almanız için paylaşıyorum. Bunlar uzun vadeli etkileşimler. Neptün Retrosu, Uranüs Retrosu gibi etkileşimler uzun vadeli etkileşimler. Aslında bir içe dönüş ve sorgulama sürecinden bahsedebiliriz bu dönemler itibariyle. Evet, devam edecek olursak bu yılın bir diğer önemli gündemi ise ay düğümlerinin aks değiştirmesi. Biliyorsunuz ay düğümleri 1,5 yılda bir aks değiştiriyor. Ve geçtiğimiz süreçte yani 2022'nin başlangıcında ay düğümleri Akrep Boğa hattına girmişti. Yani Güney ay düğümü Akrep burcunda, Kuzey ay düğümü Boğa burcunda ilerledi ve burada bilhassa Satürn'le, Uranüs'le sert kontakları da oldu ay düğümlerinin. Bu etki aslında 2023'ün ilk yarısına kadar da devam edecek. Yani Akrep ve Boğa hattından tam anlamıyla kurtulmuş sayılmayız. Ama bir taraftan da Koç ve Terazi hattını deneyimlemeye başlayacağız. Yılın ikinci yarısında ay düğümleri Koç ve Terazi aksına geçecek ve aslında burada özellikle 85 ve 86 yıllarında doğan kişilerin tam bir ay düğümü döngüsü tamamlanıyor arkadaşlar. Bu döngüyle beraber, bu 36-37 yaş döngüsüyle beraber büyük değişimler, büyük kadersel sıçrayışlar da söz konusu olacak gibi gözükmekte. Bilhassa bu tarihlerde, yani Kuzey Ay düğümü Koç burcunda doğan arkadaşlar için söylüyorum. Çok önemli bir yıl olacak sizin için 2023 ve 2024 yılları. Burada Koç ve Terazi hattının genel aslında gündemi nedir? İlişkiler, ben ve biz algısıyla ilgilidir. Tabi zamanı gelince ona dair de bir video paylaşırım ama burada aslında özellikle ilişkiler büyük sınavlardan ve testlerden geçecek. Bununla beraber aslında o ruh eşi bağlantısı dediğimiz ilişkilerin de yaşanabileceği, karmik ilişkilerin de yaşanabileceği ve ilişkiler yoluyla aslında insanın kendini tanıyabileceği ve gündemin tam anlamıyla bunlar olacağı bir süreç var. İlginç ve enteresan bir süreç. Tabii ki burada hangi ilişki içerisinde olursak olalım kendimizi kaybetmeden o ilişkinin deneyimlerine de kendimizi açmamız gerekiyor. Belki bazı korkularımız, belki bazı travmalarımız tetiklenebilir. Eski aşklar tekrar gündeme gelebilir bu ay düğümleri bandında. Oldukça muhtemel gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bir tür hesaplaşma ve yüzleşme süreci yine 2023'te bizleri bekliyor gibi. Tabii ki 2024'de de sarkabilir bu etkiler. Şimdi tutulmalara baktığımız zaman 20 Nisan tarihinde 29 derece Koç burcunda tam bir güneş tutulması var. Arkadaşlar çok önemli. Çünkü Koç ve Terazi hattının ilk tutulması ancak tabii ki 29 derece Koç burcunda. Dolayısıyla evler farklı yerleri kapsıyor olabilir. Ona dikkat etmekte fayda olacaktır. 29 derece nedir arkadaşlar? Artık o konu kapanmıştır, tamamlanmıştır, bitmiştir. Ve onun enerjisinden sıyrılmak gerekir o konu her neyse. Bu alanda aslında bu güneş tutulmasıyla beraber bir döngüyü kapatıp yeni ve büyük bir döngüyü açmak adına bazı kadersel imkanlar olacaktır. Bu tutulmada aynı zamanda Satürn'ün desteği söz konusu ve sağlam yapılanmalar için yine dediğim gibi evlilikler, ortaklıklar için oldukça mükemmel bir zaman dilimi zaten kadersel birlikteliklerde bu süreçte kurulacaktır. 5 Mayıs tarihinde bir ay tutulmamız var. 14 derece Akrep Burcu'nda meydana gelecek. Burada tabii Uranüs'ün bu tutulmaya karşıt açısı biraz ani durumları yine tetikleyecek gibi gözüküyor. Hakeza 8 Kasım 2022 tarihinde yaşanan boğa tutulmasına da yakın derecelerde meydana geldiği için biraz sert açıkçası. Aniden gelişen ve sert etkiler barındıran bir aksta. Ama Mars'ın bu tutulmaya da desteği olacak. Dolayısıyla Mars'ın artık burada destekleyici burçlarda ilerleyişiyle beraber süreci biraz daha rahat atlatabiliriz. O bitirilmesi ve tamamlanması gereken ani durum her neyse eylem planımızla beraber sürecin içerisinden çıkabiliriz gibi gözüküyor tabii ki. Daha kapsamlı yorumları inşallah zamanı geldiğinde paylaşacağım. Devam ediyorum. Retrolar sürecini başlatarak aslında bir ara verdikten sonra 14 Ekim tarihinde 3. tutulmamız var. 21 derece Terazi burcunda meydana gelecek olan bir güneş tutulması arkadaşlar. Halkalı bir güneş tutulması meydana gelecek. Burada bu güneş tutulmasında Merkür'ün ve Mars'ın da tutulmaya eşlik ettiğini ve kavuşum enerjisinde olduğunu görüyoruz. Demek ki hızlı bir tutulma. Yani bu başlangıç her neyse, bu konu her neyse çok hızlı bir şekilde gelişecek. Bol bol konuşulacak, tartışılacak, üzerine düşünülecek. Bu konunun çok fazla diyalog içerdiğini söyleyebilirim. Çok fazla aksiyon içerdiğini söyleyebilirim ve oldukça hızlı bir şekilde geliştiğini söyleyebilirim. Yine ilişkiler gündem olabilir. 28 Ekim tarihine geldiğimizde ise son tutulmamız, yılın son tutulması 5 derece Boğa burcunda meydana gelecek olan ay tutulması. Gördüğünüz gibi aslında yılın sonuna kadar Akrep ve Boğa hattının etkileri var. Yani yavaş yavaş hayatımızdan çıkmaya başlıyorlar. Ve bu tutulma oldukça önemli. Çünkü Jüpiter'le kavuşuyor arkadaşlar. Gerçekten oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Merkür tam karşıda Güneş'le beraber, Mars da aynı şekilde tam karşıda ilerlemekte. Tabi burada bu konu özellikle 14 Ekim tarihinde başlayan konu her neyse bunun biraz daha büyüdüğü, dallanıp budaklandığı ve belki de karar aşamasına geçtiği bir tutulma gibi gözükmekte. Ama aynı zamanda bu kapanışın şanslı olacağı, hızlı olacağı, belki tartışmalarla, aksiyonla beraber geleceği ama bir şekilde artık bu 1,5 yıllık döngüde ne yaşandıysa bunu kapatacak bir tutulma olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar.
Evet, aslında yılın genel gündemleri bu şekilde. Dediğim gibi oldukça enteresan bir yıl olacak. Bununla beraber tabii aslında bahar ve yaz aylarında Jüpiter-Şiron kavuşumu, aslında bugüne kadar yaralandığımız, hasar aldığımız, bize haksızlık yapıldığını düşündüğümüz, başkalarına çok fazla çaktırmadığımız ama kendimizi içten içe yediğimiz o konu her neyse onunla alakalı iyileşme sürecinin de çok hızlı olacağını, belki sağlık alanında önemli bir takım şifa tekniklerinin yakalanacağını gösteren etkileşimler de mevcut. Bununla beraber Jüpiter Kuzey Ay düğümü kavuşumu yine Haziran ayı civarında meydana gelecek arkadaşlar. Yani kadersel amacımıza ilerlememiz gereken rotaya doğru aslında sistemin arkamızda büyük bir itici güç olduğunu da söyleyebilirim. Yani aslında bir taraftan çok şanslı, çok kolay etkiler varken bir taraftan da kendi karanlığımız ve gölgemizle yüzleşeceğimiz bir yıl diyebiliriz 2023 senesine. Olaylar çok daha net ve berrak hale gelmeye başlayacak arkadaşlar. Yani 2022'nin o bulanıklığı ve belirsizliği ortadan kalkacak gibi gözükmekte. Evet, genel etkiler bu şekildeydi. Umarım hepimiz için güzel ve keyifli bir yıl olur. Burcunuza göre 2023 yorumlarını dinlemek isterseniz oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yine kanalda Ocak ayı yorumları mevcut. Aynı zamanda Jüpiter Koç, Plüto Kova ve Satürn Balık geçişinde çekmiş olduğum videolar kanalda mevcut arkadaşlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus Astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden mutlu yıllar, hoşçakalın.